Değerli arkadaşlar, Rusya lideri Vladimir Putin ve Çin Halk Cumhuriyeti lideri Xi Jinping izledikleri politikalar sonucunda İkinci Dünya Harbi'nden bu yana kimsenin aklına bile gelmeyecek bir işin gerçekleşmesine neden oldular. Pasifik'te, özellikle Güney Kore karasuları ve uluslararası sularda ve Sejun adası çevresinde 3 devletin donanma ve hava kuvvetleri tarihte ilk kez birlikte tatbikat yaptılar. Tarihte ilk. Amerika Birleşik Devletleri ile Japonya, Amerika Birleşik Devletleri ile Güney Kore bugüne kadar son 70 yılda olağanüstü fazla sayıda tatbikat yapmıştı. Fakat ilk kez Japon, Güney Kore ve Amerikan Silahlı Kuvvetleri Pasifik'te tam anlamıyla bir gövde gösterisi gerçekleştirdiler. Şimdi bunu niye böyle anlatıyorum? Çünkü Güney Kore devleti ile Japon devleti arasında bu tür bir askeri yakınlaşma bundan 10 yıl önce, 12 yıl önce, 13 yıl önce bana söylense yok canım o kadar da değil. İnsanlar tarihlerini nasıl unutabilirler falan derdim. Çünkü 2011 yılında itibariyle son döneme kadar, 2023'e kadar tam 12 yıl Japonya ile Güney Kore diplomatik ilişkileri en alt düzeylerde falan seyretti. Liderler falan hiç birbirlerine merhaba demediler. Niye? Çünkü İkinci Dünya Harbi kardeşim. İkinci Dünya Harbi'nde Japon militarizmi oraları işgal etti ve olağanüstü berbat insan hakları ihlalleri gerçekleştirdi. Özellikle Güney Koreli kadınlara yaptıkları ve onların sevgili eşlerine de köle işçi muamelesi, yani erkeklere köle işçi muamelesi, kadınlara ise söylemek istemediğim hikayeleri gerçekleştirdiler. Kitlesel olarak. Ve Güney Kore bu yüzden dolayı İkinci Dünya Harbi'nden sonra Japonya ile ilişkilerini hiçbir zaman düzgün götürmedi. Daha sonra 2011 yılında dediler ki ya iyi kötü bir beraber olalım falan, hani bu bölgede yalnız değiliz falan. Onun üzerine Güney Kore dedi ki sen önce dedi şu İkinci Dünya Harbi'nde yaptıklarının bir tazminatını öde insanlara. Bak orada dedi milyonlarca insan mağdur, köle işçi yapmışsın, bilmem nerelerde kullanmışsın kadınları falan. Japonya buna karşı çıkınca da 12 yıl ilişkiler tamamen şey oldu. Ne zamana kadar? 16 Mart 2023, geçen yıl Yoon Suk Yeol, Yoon yani Güney Kore'nin yeni Cumhurbaşkanı yanına karısını aldı. Tokyo'ya gitti.
Ve çok önemli görüşmeler yapıldı ve bu arada o tazminat meselesi de oluşturulacak bir ortak fon üzerinden mağdurlara ve mağdur ailelerine verilecek bir mekanizmaya kavuşturuldu. Bunun devamında 7 Mayıs 2023'te Japon Başbakan Fumio Kishida iadeyi ziyarette bulundu. Bu tarihi olay, yani Güney Kore ile Japon. Niye? Çünkü Ukrayna Savaşı, Ukrayna Savaşı'nın Pasifik'e yansıması, Rusya ile Kuzey Kore ilişkileri, Kuzey Kore-Çin ilişkileri, Çin'in Güney Pasifik'te ve Tayvan'da yaptıkları bütün o bölgedeki eski anıların ortadan kalkmasına neden oldu. Anılar yok oldu bir anda. Niye bu? Çünkü bugün bir felaketle karşılaşıyoruz. Uyanık Amerika. 18 Ağustos 2023'te Joe Biden Yoon'la Kishida'yı Camp David'de buluşturdu. Üçlü bir zirve yaptılar. Ve ondan sonra da çıktılar ortak açıklamada isim vererek Çin Halk Cumhuriyeti'nin son dönemde Güney Çin Denizi'nde gerçekleştirdiği yasa dışı saldırgan politikalar ve meşruiyet tanımayan tüm talepler karşısında üç devlet olarak deniz sistemindeki statükonun değişmez şekilde korunmasına karar vermiş durumdayız dediler. Devamında Kuzey Kore'de nasibini aldı balistik füze ve nükleer çalışmalarından ve fiilen bir askeri ittifak doğdu. İşte o askeri ittifakın ilk tatbikatı Perşembe günü başladı, dün akşam bitti. Pasifik'te 3 ordu, 3 donanma, hem de Amerika'nın en büyük uçak gemisi Theodore Roosevelt, amiral gemisi Theodore Roosevelt, diğerleri fırkateyn ve destroyerlerle katıldı. Büyük bir tatbikat yaptılar. Üçü bir arada ve böylece Japon, Güney Kore bayrakları askeri anlamda ilk defa 70-80 yıldan bu yana ilk defa aynı anda dalgalandı. Aynı alanda ve üç ülkenin savunma bakanları esasında 2 Haziran günü Singapur'da yapılan Shangri-La Diyaloğu forumunda bir araya gelmişler ve bu askeri harekatın ilk müjdesini de, yani kendi devletlerinin ilk müjdesini de vermişlerdi. Seju Adası Uluslararası Sular tatbikat, güçlü bir tatbikat. Kuzey Kore açıklama yaptı. Dedi ki tatbikat NATO'nun Asya Pasifik bölgesinde yapılanmasıdır.
Amerika Birleşik Devletleri, Japonya ve Güney Kore'nin NATO'nun doğal bileşeni yapmakta kararlı politika yürütüyor. Bu durum zaten Güney Kore'nin Ukrayna'ya Rusya ile olan savaşında silah vermeye başlamasından anlaşılmıştır dedi. E kardeşim, daha geçen gün Putin sendeydi. Pyongyang'daydı. Saldırmazlık paktı imzalandı falan filan. Belli ki Amerika Birleşik Devletleri, Japonya ve Güney Kore Putin'in Kuzey Kore'de saldırmazlık paktı imzalayacak kadar yakın ilişki kurduğu Kuzey Kore'ye karşı yeni bir gövde gösterisi yapıyorlar. Hep söyledim. Bu işin iki cephesi var. Biri Avrupa, öbürü Pasifik. İnşallah olmaz o savaş. Hoşça kalın.